Boom, gorilla stomping in a zoo.
Kardeşler, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Old Albina can't come to the phone right now yapacağız. <laughs> Why? Cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do yapacağız. Yani bu eski Albina yok olacak, gidecek, ölecek. Yerine <laughs> yani bir günlüğüne yeni bir Albina gelecek. Koreli kızına dönüşen bir Albina. Ve makyaj yapacağız, saçlarımızı yapacağız, kombinler bir sürü. Haydi o zaman başlayalım. Lens bile takacağım. Spoiler. İlk duş almamız lazım. Tamamdır, çıktım duştan. Saçlarım birazcık ılık. Ay, ıslak. Ve ilk toplayacağım. İlk lens takmamız lazım.
İlk olarak.
Çünkü ben hayatımda hiçbir zaman lens takmadım. Ve makyajı yaptıktan sonra eğer lens takacak olursak yani gözüm kanar, makyajım da mahvolur. O yüzden ilk lens. Lens, lens, lens. Çok korkuyorum. Normal kahverengi günlük lens ama gözleri büyütecek İnşallah. Küçük ve yumuşakmış. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay maşallah.
Zormuş ya, yumuşak olduğu için girmiyor içeri. Oha! <laughs> Oha! Girdi. Bakın yaşım bile çıktı. <laughs> Oha, gözüm büyüdü. İkincisi haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Oo! <laughs> Çok güzel oldum. Gözlerim çok güzel oldu. Oha! Çok beğendim. Haydi devam. Korelilerin ciltleri pürüzsüz, böyle bembeyaz oluyor. O yüzden bu fondötenle yüzüme süreceğim. Kore'den almıştım. Kore'den sipariş verdim. Missha. Çok değişik oldum ya. Ve beyazlatıcı kremden boynuma süreceğim ve ellerime süreceğim. Çünkü yüzüm beyaz, buram siyah olmasın. <laughs> Eğer burama da fondöten sürersem kıyafetlere geçer. O da çıkması çok zor oluyor. Çok da yardım etmedi ya. Kargo kolisinden makyaj çantası. Kimse de yok böyle. Şimdi kaş. Onların kaşları dümdüz oluyor.
Tamam, kaşı yaptık ve onların kaşı kapkara olmuyor. O yüzden bu Blonde Kill Brow bir şey bir şey yani linkini bırakacağım. <laughs> Bununla boyuyorum. Bugün ben makyajı böyle tam böyle o derslerde gösterilen gibi yapacağım. Yani YouTube'daki videolardaki gibi yapacağım. Çünkü önce mesela mal gibi düşün şey yapıyordum ki yani sadece bir tanesini alıp onu uygulayınca aynısı olacak diye düşünüyordum. Ama hepsini böyle adım adım hepsini birlikte yapınca o şeye ulaşıyormuşsun yani sonuca. Ben de işte
Bilmiyorum, anladınız mı?
bugün tüm kurallara uygun yaşayacağız. Sonra ne? Göz. Gözümüze ben de önceden mesela gösteriyor, tamam mı? Bir sürü kat kat bir şeyler, görünmeyen renkler bile sürüyordu. Ben de aman deyip sadece görünen renkleri sürüyordum. Hiç benzemiyordu. Bugün de onların dediği gibi yapacağız. Hiç görünmeyen bir renk alıyoruz. Bu. Niye sürüyor? Zaten delimle aynı. Neyse ya, bugün dinleyeceğiz onları. Ha, demek ki fark oluyormuş. Rengi olmasa bile bakın. Bu gözümde yok, bu gözümde var. Tamam, onlar eyelinerını böyle gözünü büyütecek şekilde aşağıya gidenleri yapıyor. Sanırım benzemeye başladı. Şimdi de buraları kapatıcıyla üstünden yine geçeceğiz. Fondöten zaten sürdük. Bunu niye yapıyor bilmiyorum. Kirpiğimi birer birer taktım. Bir saat geçti. Gözaltı, oha karanlık oldu. Güneş batıyor. Ben hala makyajımı bitiremedim. Şimdi dudağımızı yapalım. Çok üzüldüm şu an. Çok geç oldu. Makyajım bitti.
Güzel oldu değil mi?
Ve saçımı yapıp geliyorum, tamam mı? İnşallah karanlık olmadan yetişirim. Tamam. Gerçekten de işe yaradı galiba ya. Lens, kirpikler.
Makyaj.
<laughs> Şimdi de kombinlerimi deneyeyim. Koreli kıyafetlerden giyineyim. Şuraya bakın ya. İlk kombinim böyle. <laughs> Bakın böyle bir gömlek giydim. Bunu da Yes Style'dan sipariş vermiştim. Ve böyle küpeler. Berem zaten vardı. Ve böyle etekle kombinledim. Gözükmüyor ya. Ve ayaklarımda da böyle <laughs> gözükmüyor. Ve şu an karanlık giriyor çünkü güneş battı. Ben makyaj yapana kadar çok üzgünüm şu an. Yetişemedim videomu.
La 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 la. Don't play around, don't play the fool, don't mess around in my head.
Someone wrote this song before, and I could tell you.
Şimdi ben videoyu editliyorum ve şunu söylemek istedim. Eğer gösterdiğim ürünleri, yani makyaj malzemeleri ve kıyafetleri siz de bakmak veya almak istiyorsanız her birinin linkini aşağıda bıraktım, tamam mı? Açıklamada. Kardeşler, bugün ikinci gün. <laughs> Ay tipe bak, erkeğe benziyorum. Dünkü makyajdan sonra artık kendimi daha çok kötü hissediyorum. Çünkü o makyaj gerçekten çok değiştiriyor. Özellikle lens. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi yine makyaj yapacağım. O makyajımı TikTok'a çekmek istiyorum. Bu şarkının bağımlısı oldum. Nimet, nimet. <laughs> Ama ben söyleyemiyorum. Telif yiyorum. O yüzden üzerinde konuşunca video engellenmiyor. Ama çok güzel şarkı. Gözleri boncuk boncuk. Nimet, nimet. Bu gömlekle bu şortu giymek istiyorum. Kardeşler bakın. <laughs> Ne giyindim göstereyim. Böyle bir tane gözlük. Bundan iki tane var bakın. Bu var böyle. Çok kaliteliler. Çok ucuzlar ama çok kaliteli. Çok tatlılar. Böyle bir küpe, şapka, <laughs> böyle bir kolye, gömlek, şortumu göstermiştim. Ve böyle uzun çorapla spor ayakkabısı.
Fotoğraflarımı şoplamaktan kendimi durduramıyorum.
Boom, gorilla stomping in a zoo.
Wow, çok büyük ya. Bu video nasıl yapıldı? Hemen anlatıyorum. Aynayı yere yatırıp milyon tane video çektim. İçinden bir tanesini seçtim. Videonun sonuna doğru ikiye böldüm ve sonunun hızını eksi sıfır dört yaptım. Videonun başını ise böyle yapacağız. Bakın, dikkatlice bakın. Hızını kendimiz ayarlayacağız. Yuhu! Aşağıya yapınca yavaş oluyor, yukarı hızlı. Aynaya yaklaştığımızda boom diyor ya, o zaman çok hızlı olması gerekiyor. Benden kopya çekebilirsiniz. Stickerlardan boom yazısını bulup yapıştırıyoruz. Ondan sonracığıma efektlerden şu iki tane Kardeşler, aslında böyle olacaktı. Ben dün makyaj yapacaktım ve makyaj yaptıktan sonra o bütün kıyafetlerimi ben kombin hazırlamıştım. O kombinleri deneyip bir sürü fotoğraf çekip aynı anda TikTok'lar çekip aynı anda YouTube'a video çekip ve hepsini bir günde yapacak yapacağım diye düşünmüştüm.
Ama <laughs> gördüğünüz gibi çok zormuş. Dün makyajımı saat üç saatte yaptım ve bugün de iki saatte yaptım. Yani bir saat az ama yine de çok fazla ve fotoğraflar çekinmek, bir de TikTok'ları çekmek gerçekten çok zormuş. Bu kadar zor olduğunu düşünememiştim. Yani bir günde bitiririm diye düşünmüştüm ama yavaş yavaş öğreneceğim. Bundan sonrakiler tabii ki de daha hızlı olacak ve ilerideki videolarımda böyle bir sürü kombin olacak bir videoda. Ama bugünlük bu kadar. Sadece iki kombin oldu. Yorumlarda yazar mısınız hangi kombini çok sevdiniz ve hangi makyajı sevdiniz? Ben açıkçası bunu daha çok sevdim. Ama dünküyü de çok sevdim. <laughs> İkisini de sevdim ya. Bir sonraki videoda görüşürüz ve o zamana kadar şu videoları izleyin, tamam mı?